Geldi geldi adam karşıda. Sık sık.
Kankisi var onun.
Yürü basalım onu ya.
Böyle altımıza adam varmış bak Oğuzhan burada.
Ha, beni bir pamuk ben.
Altımızdaki adam bizi hissetti galiba orada. <laughs> Bekliyor, oturmuş bekliyor şerefsiz.
Adamda tabanca uzatma falan var mıydı ya?
Bu bizim düşürdüğümüz.
Aa,
Ben düşürdüm buraya. Kapıdaki işte burada sıktık ya, buraya doğru sürünmüş. Bütün taktiğimiz bitti değil mi? Pump. Kaç kişi? dörde üç kaldık yalnız ha.
tabanca uzatma yoktu ya.
Kalabalığız beyler. Almamız lazım. Hayır. Hayır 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 hayır. Ben karşıya geçtim.
Adamlar üç kişi.
Biz dördüz. İşte şey oynayın. Aa, binalar sıkıntı. Kanka o evin çatısındalar galiba.
Bende var.
Aynen o evin çatısındalar.
Oo,
O evin çatısındalar kanka. Çok büyük bir ev var ya.
evet.
Onun çatısındalar, göstermeyin düşürürler.
Ama illa atlayacak onları ya.
Ama üç kişiler mi? Belki iki kişi de olabilir. Yani tek başına pusan da olabilir. Haberiniz olsun.
Orası alan dışı kalması gerekiyor.
Enes beni gördüler. Ve yanındayım. Haberin olsun, <laughs> dikkat et.
Tamam. Amına koyayım ya. Alanı onlara verdi. Şimdi var ya o evin çatısında biterse biz alan ölürsek.
Soldan bir yerden sıkıyor sanki beyler.
Hmm.
Tepede onlar ya. Sıkıntı yok zaten, ben dışarıdayım.
Bak şurada, şurada adam. Ha. Dur. Şu an ben alandayım. Çatıda büyük ihtimal.
Binanın içinde de olabilir. Ama binanın içinden çıkması lazım değil mi?
Yani. Adam tepede amına koyayım ya. Molotof atayım mı? Değil mi?
Nasıl çıkacağız ki yukarı? Hayır, inmeyecek. Alanın ortasına verecek oyunu.
Kaldırıyorum.
Az.
Kaldırıyorum, kaldırıyorum. Dur bekle, az daha dayan, kaldırıyorum. Ha, kaldır.